Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle özel etkinliğe bakacağız. Ben de elbette ki başka oyun oynamayacağım ki bu kanalda. Bir dakika, ben neden bu karakterim ya? Bunu bırakabilir miyiz diye. Oynayalım. Bu arada epey bir zaman önce gelmiş ya. Ben daha yeni baktım. Oyuna bir kez video çekeyim dedim. Baktım, lan bu ne? Bu nasıl? Ne ara etkinlik geldi lan? Dedim bir an. Sen böyle şöyle. Hop. Elmaya gerek yok. Bu kim? He, gel gel. Hop hop. Lan saplama bıçağı. Aa, delirdiniz mi? Ne oluyor oğlum? Uzun zamandır oynamıyordum oyunu. Sen bunu yersin. Tamam. E tamam, basitti ya. Ama garipti yani. O zaman ben de bunları atarım. Tamamdır. Alıyoruz. 300 altınımız geldi. İyi. Var ya, altın şövalyeyi almak isterim ha. Bu ne? Seviye 2 de varmış, onu da yap. Hop. Seni böyle. Oha. Gel gel. Evet. Ah. Bak git. Hop. Oğlum herkes bana dalıyor. Durun. Ah. Nerede var ki başka? Ah. Tamam. Bu seviye de bitiyor. Bu video kısa mı oldu acaba? Bir iki de adam pataklayalım mı? Bu ne lan? Buradaki görevleri mi yapalım ya? İlk önce 30 tane cesedin hikaye seviyesini temizle. 30 düşman fırlat. Oyunda 1800 oldu. Tamamdır. Hemen yapalım. Ah gözüm. Ah. Bir dakika.
Atlıyoruz. Hiçbir şey yapmayacağım ha. Sen gel. Zaten oğlum tek yiyor. <laughs> Ya bir havadan tekme atınca tek yiyor bazıları. Öldü. Alparslan kanalında iyi yani, bir 30 abone olduk. O karakteri yarın profil fotoğrafı olarak eklerim yani. Öl. Tak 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 tak. Çok kolay oğlum ya. Atamıyorum. Şöyle. Oğlum buralar nere? Ne yaptım lan ben? Şöyle öl. Tak. Kaç düşman fırlattı bu arada? Hiç saymadım ha. Heh, fırla. Fırlatarak mı öldürdün? Şu kolayı bir öldürelim. Sen de fırla. <laughs> Hop. Dur. Fırla. Fırla. Fırlamanın zevkini yaşayın hadi. Git. Ha? Fırladın. Hiç kaldı mı burada adam? Bir tane kalmış. Yakalayamadık. Şöyle. Yok, olmadı. Lan! Lan! En nefret ettiğim kısımlar ya. Sen gel şuraya. Alırız. Şöyle gidelim ya. Bir tane fırladı. Ah. Git. Fırla.
Öf. E sen bana. Bunu da yapalım, bitsin hadi. Git. Git. Hop. Kroşe attım. Kroşe miydi lan onun adı? Hiç bilmiyorum adı üstlerini. Daha doğrusu hareketlerinin adlarını. Yoksa ha bir şey diyeceğim. Hiçbirisiyle yumruk yumruğa girdiğiniz oldu mu ya? Çünkü benim olmadı. Ya bildiğin çocuğu aldım. Ya bak şöyle yaptım ha. Pardon, yanlış oldu. Bu yani. O değil de kafasına vurmadım da. Yani tutup şeyine vurduğum da vardır. Anladın sen. O şeyine. Babam gibi tuttum. Şeyine vurdum. Anladınız ya işte. İkide bir şey dedirtmeyi bırakın bak. Ön tarafını atayım artık. Bir de sınıf arkadaşımdı. Çok canım sıkmıştı. Geldim tuttum bir vurdum, çocuk böyle oldu. Hop. Lan ne oluyor, ne oluyor? Yeter. Gebereceğiz lan böyle. Atamadım mı onu? Bu da sana kapak olsun. Öldük. Öldük neredeyse. Dur, ne oluyor? Bir tane de seni fırlatalım. Hadi gidiyoruz. Abi hızlı yapalım ya. Bu arada bu hesabın telefon numarası olmadığı için her videomu 15 dakikanın altında atmam lazım. Ew.
Ver. Oh, iyi sonunda. Hoppa! Arka. Ama ya bitsin. Videonun bir kaçıncı dakikasındayız ya? Ben de bilmiyorum ama. Gerçek burada onlar ne yapıyor? Bunlar bana ne yapmaya çalışıyor? Bir yardım edin yani. Heh, tamamdır. Tuz düşman fırlatı bitirdik. Seni de bir öldürelim. Daha doğrusu heykelini kıralım. Ne oluyor? Bence bu oyun multiplayer da olabilirmiş yani. Değil mi? Ama konsol gibi bir yerden yani. Mobilden olur mu bilmiyorum. Dan the Man 2 çıkıyor, belki onda olur yani. Hayır. Oğlum hadi ölün. Lan 11 dakika geçti. Tamam, geçelim. Devam et. Bir dakika. Hiç ya Dino Gücün sunucusundan birisi o Dino Gücü'ne yazmıştı da onu cevaplamış o da. İyi. Bunu kullanırım ben.
Bu ne ya? Tutuş şey gibi. Bizim okuldakiler anlar her neyse. Başka videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça